Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, yeniden buradayız. Borsa Patronu kanalındasınız. Biliyorsunuz artık ben buradayım. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz halka arzlara devam ediyoruz. Birçok halka arz geliyor. Olumlu tarafı, olumsuz tarafı her şeyle beraber size anlatmaya çalışıyoruz. Tabii beğendiklerimiz var, beğenmediklerimiz var ama benim esas ölçütüm ne biliyor musun? Beğenip beğenmemekten ziyade ben bundan para kazanabilir miyim? Benim temel bakış açım bu. Para kazanabilirsem beğenmesem de giriyorum. Para kazanmazsam beğensem de çıkıyorum. Hiç uğraşmıyorum. Biliyorsunuz e, kar, biz buradan güzel paralar kazandık. Halka arzlardan, size söylediğimiz hisselerden yüzde elli, yüzde altmış. E, yeri geldi karımızı aldık, yeri geldi zarar kestik çıktık. Ama en güzel şekilde e, karımızı alıp işimize bakmaya çalıştık, gördük diyelim. Şimdi hemen başlayalım, çok uzatmayalım. Kanalıma abone olmayanlar, eski takipçiler lütfen orayı bırakın, buraya gelin bir an önce. Buraya, buradayım artık biliyorsunuz. Anlatalım, devam edelim. Şimdi arkadaşlar e, benim bir yöntemim var, sistemim var. Ben bu yöntemle, bu sistemle gidiyorum. E, biliyorsunuz Escar, Escar Turizm halka arz ediliyor. Dağıtım şekli sabit fiyat, eşit dağıtım. Son gelen e, halka arzlar zaten hepsi birbirine benziyor. Talep tarihi yedi sekiz Temmuz. yedi sekiz Temmuz sabah on buçukla bir arasında arkadaşlar. Bunu unutmayın. Birden sonra talep gönderemezsiniz. Ödeme şekli sadece nakit. Son zamanlarda gelen halka arzların hepsi böyle. Halka arz fiyatı on beş T L. Pahalı mı ucuz mu bakacağız. Dağıtılacak miktar on bir milyon. Fiyat istikrarı yok ama pay alımı girilecek. Bu iyi bir şey. Biliyorsunuz bir öncesinde pay alımı girilmedi. Kütahya Şeker'de bazı lotlar dışarıda kaldı. Tahsisat oranlarına baktığımız zaman on bir milyon lot var. Herkese eşit, yani kime ne düşeceği tamamen arz taleple alakalı. E, peki ne olur? on bin kişi başvurursa, eğer sekiz milyon lot düşerse sekiz yüz lot düşer, o zaman on iki bin lira yatırmak gerekir. Gerçekten büyük meblağlar bunlar. yirmi bin başvuru gelirse sekiz milyon lot olursa o dört yüz lot düşer. E, o zaman dört yüz düşer, o zaman da altı bin lira yatırmalısınız. otuz bin kişi başvurursa dört bin lira yatırmanız yeterli, iki yüz altmış altı lot düşer. kırk bin olursa iki yüz, elli bin olursa yüz altmış lot, altmış bin olursa yüz otuz üç lot. Zaten görüyorsunuz ne kadar yatıracağız onu da gördük. Hangi banka ve kurumlar var? E, hepsi var arkadaşlar. Bütün banka, aracı kurumlar son halka arzlarda artık ayrım yapılmadan var. Şirketi tanıyalım. E, ne yapacakmış gelen parayla? yüzde yetmişiyle yeni araç alımı yapacak. Sonuçta bu bir araç kiralama şirketi. yüzde yirmisiyle borç ödeyecek. yüzde onuyla da işletme sermayesini güçlendirecek. Peki hukuksal sorunları var mı? Evet var. Şirket aleyhine açılmış otuz yedi tane dava var. Çeşitli alacak davaları var. Bunlar tabii şirketin başını ağrıtabilir. Kredi, teminat, ipotek evet var. Araçlar üzerinde rehinler vardır. Bankalara çeşitli teminatlar verilmiştir. Yani neredeyse bütün araçları hukukçu raporunda yazıyor. Rehin altında. Nerede işlem görecek? Ana pazarda. Şirket kuruluş tarihi iki bin bir. Şirket ne iş yapar? Araç alım, satım ve kiralama işi yapar. Turizm, konaklama, yer sağlama işi yapar. Taşımacılık ve tur organizasyonu işleri de yapıyor. Şirketin avantajları ne? Vazgeçilmez ulaşım ihtiyacı, araç kiralamaya olan ilgi.
Peki şirketin dezavantajları nedir? Doların uçması, araç fiyatlarının artması, sonuçta bunlar araç alıyorlar, etkiliyor. Kredilerin uçması, maliyetlerin artması, araç bulunamaması, krediler uçunca ödeme sorunları yaşanıyor. Çip krizi, araba üretimi durdu biliyorsunuz. Alım gücünün azalması, bu da onları zorlar ve tahsilat sorunları, alacak davaları var zaten bir sürü. Temettü politikası yok. Peki bakalım finansal bilgilere. iki bin on sekizde yüz elli dört milyon dönem varlığı varmış, elli üç milyon nakiti varmış, dört yüz on beş milyon duran varlığı varmış. Kısa vadeli borçları iki yüz altmış üç milyon, işletme sermayesi maalesef ekside. Uzun vadeli iki yüz yirmi sekiz milyon, duran varlıklar yine onu karşılamaya yetiyor. iki bin on dokuzda yüz altmış yedi milyon dönem varlığı var, yetmiş yedi milyon nakiti var, elli bir milyon stoğu var, üç yüz doksan altı milyon duran varlığı var. Aa, kısa vadeli iki yüz yetmiş dört milyon yine işletme sermayesi ekside. E, duran varlığı beş yüz altmış ne kadardı? üç yüz doksan altı milyon. Evet. Uzun vadeli borçları ise yüz seksen dört milyon, yani elindeki malları satarsa o borçların hepsini kapatabilir. iki bin yirmide son sene iki yüz on dört milyon dönem varlığı olmuş, seksen bir milyon nakiti var, dört yüz elli üç milyon duran varlığı var ama kısa vade borçlar iki yüz kırk dokuz milyon. üç senedir işletme sermayesi maalesef ekside. Maalesef kısa vade borçlanma, işte uzun vadeli kısa şeyleri, ticari borçlar falan filan. Uzun vadeli de iki yüz otuz beş milyon borcu var. Yine duran varlıkların bir kısmını satması gerekiyor. Ödenmiş sermayesi dört milyon dokuz yüz on bin. Aslında dört milyon dokuz yüz on bin ile e, güzel bir kar edebilmiş mi? Evet, aslında edebilmiş. Yani geçen iki bin on sekizde zarar etmiş. iki bin on dokuzda yirmi altı milyon kar elde etmiş. iki bin yirmide ise yetmiş sekiz milyon, e, evet yetmiş sekiz milyon dönem karı elde etmiş. Ne kadarla? Tabii ki dört milyon dokuz yüz on bin ödenmiş sermaye ile. Bu iyi bir şey. Yani bu küçük sermaye ile en azından son iki senede gidişatı iyi diyebiliriz. Borçları var ama ödenebilir mi? Evet, ödenebilir bir şekilde. Kar veya zarar tablosuna baktığımız zaman burada gelir tablosu, bakın hasılat beş yüz yirmi bir milyon iki bin on sekizde, yüz yirmi milyon brüt karı var, doksan altı milyon esas faaliyet karı var ama borçlarına gitmiş para. Dönem karı yok tabii olmuş. iki bin on dokuzda üç yüz bir milyon düşmüş hasılatı maalesef. Esas faaliyet karı yüz beş milyon, ona rağmen vergi öncesi karı burada dönem karı yirmi altı milyon olmuş. iki bin yirmide ne olmuş? üç yüz on yedi milyon hasılatı var, arttırmış pandemiye rağmen. Esas faaliyet karı yüz yetmiş bir dokuz milyon gelmiş. Gerçekten güzel. Bu küçük sermaye güzel. Eğer borçlarını kapatırsa bu küçük sermayeyle gerçekten iyi bir şey, şey yapabilir yani. E, dönem karı da yetmiş sekiz milyon olmuş. Faaliyetlerden nakit akışına baktığımız zaman yüz on milyon faaliyetlerden nakit akışı elde etmiş iki bin on sekizde. yüz yirmi dört milyon yatırımdan kaynaklanan nakit girişi olmuş. iki yüz elli milyon işte dedik ya borçlar şirketi zorluyor. Çıkış olmuş. E, altmış sekiz milyon dönem başı nakit varken dönem sonu elli üç milyon düşmüş. iki bin on dokuzda elli üç milyondan yetmiş yedi milyon çıkarmış. Faaliyetlerden yüz yirmi altı milyon elde etmiş. iki bin yirmide faaliyetlerden elli bir milyon elde edebilmiş. otuz sekiz milyon finans faaliyetleri, yetmiş yedi milyon dönem başı, dört milyon da kur farkı yazmış. seksen bir milyon dönem sonu benzeri var arkadaşlar. Finansman faaliyetlerinden borç ödemiş yine ne yazık ki. Yani faaliyetlerden elde eden nakit akışı azalmış iki bin yirmide. Bu da yatırıma gitmiş olabilir.
Fiyat tespit raporuna baktığımız zaman e, yurt içi benzer şirketler yüzde yedi buçuk, yurt dışı benzer şirketler yüzde yirmi, seçilmiş bir şirketleri, BIST Hizmet Endeksi, Yıldız Pazar, karma bir model alınmış. İ N A yüzde elli. Toplam demiş ki hedef değer sekiz yüz doksan bir milyondur. Pay başı on dokuz lira altmış kuruş olması gerekir. yüzde yirmi üç iskontolu, e, F K'sı sekiz yetmiş bir, piyasa değeri defter değeri üç yetmiş üç, e, E V satış üç on bir, yani bir sığ tahta diyebilir miyiz? Evet, e, denebilir arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şimdi burada e, kırılgan olan bir şey var. Alım emri. Diyor ki şirket sermayesine sahip olduğum paylarda altı yüz elli dört bin lot ortak satışı takiben diyor beş işlem günü boyunca her gün açılış şansına şahsım adına yüz otuz bin adet günlük geçerli alım emri gireceğim. Günlük alım emri azami ortak satışı elde ettiğim kar kadar olacaktır. beş işlem günü boyunca bunu yapacağım. Bir yıl süreyle de bunu satmayacağım diyor. Yine hedef portföy diyor ki eğer Escar Turizm kırk beş milyona elli dört milyona çıkarıyor, on bir milyon lot satıyor diyor. Eğer bu lotlar diyor halka e, yeterli talep gelmezse satılmayan kısmına karşı bunları ben alacağım diyor. Bu iyi, tahtaya sahip çıkıyor. E, dönem varlıklara baktığımızda iki bin on sekizde e, yüz elli dört milyon, gördüğünüz gibi kısa vade yükümlülüğü iki yüz altmış üç milyon, dönem varlık kısa vade baktığında sıfır elli dokuz ama son dönemde borçlarını hızla kapatma yoluna gitmiş, sıfır seksen altıya getirmiş. E, kısa vade borçları da görünüyor burada. Bakın banka kredileri üç yüz seksen beş milyon. Banka kredileri de çoğu kısa vadeli. Bu şirketi zorlayabilir. Tahsilat sorunu yaşamaması gerekir. yüz seksen dokuz milyon bir yıl içerisinde ödenmesi gereken, bir iki yıl içerisinde doksan beş milyon, iki üç yıl içinde doksan yedi milyon var. Yine diyor ki bir kısmı on dokuz milyon bankalara temlik edilmiştir. Tasarruf hakkı bulunmamaktadır. Bunlar bankalara geçmiş, alamaz bunları. Yine finans yoluyla şirketi iki bin on sekiz finansal toplam varlıkla yüzde yetmiş altıymış. iki bin yirmide yüzde elli beşe düşmüş. İlerleyen durumlarda daha iyi bir hale geleceğiz diyor. Faiz oranlardaki yükselişler tabii ki şirketi zorlayabilir. Yine diyor ki ben beş gün boyunca yüz otuz bin adet payı e, ne yapacağım? beş gün boyunca gireceğim diyor. dört yüz otuz altı bin adet payı halka arz boyunca beş işlem günü boyunca gireceğim diyor. on beş liranın üzerinde alım yapmayacağım ama on beş liranın altından gireceğim. Yani tahtayı destekleyeceğim diyor. Yine günlük alım emrine baktığında bunlar beş gün boyunca info yatırım da dahil olmak üzere ellerinden geldiğince alım girecekler. Cari oran sıfır seksen altıya yükselmiş. birin üstünde olması iyidir. Likit oran sıfır kırk bire yükselmiş. Şirket bayağı düzelmeye doğru gidiyor. Öz kaynaklar sıfır otuz sekiz, kısa uzun vadeli sıfır yetmiş üç. Öz sermaye karlılığı yüzde kırk üçlere gelmiş. Bu güzel. Alacak tahsil süresi on sekiz güne düşmüş. Bu çok iyi. Stok devir süresi iki yüz on üç, borç ödeme süresi yüz yirmi bir güne yükselmiş. Yine bir sene boyunca bedelli sermaye artırımı yapmayacağım diyor. Sonra diyor ki e, ortak satışından gelen e, iki milyon ortak satışından gelen şeyler bu kişilerin tasarrufunda olacaktır. Yani ortak satışı olanları kendileri istedikleri gibi kullanabilirler. Yani sınırlı olumlu görüş verebilirim. Ben buna girer miyim? Evet, bir miktar girerim. Yani büyük bir para bağlamam.
Ama bir miktar e, buna girmeyi düşünüyorum. Escar Turizm'e, yani büyük bir para, mesela atıyorum beş yüz altı yüz lira atarım yani, yanarsa yansın. Neden? Bu da günlük alım emri girdikleri için, tahtayı destekledikleri için, tahtanın arkasında durdukları için sınırlı olumlu görüyorum. Şirketin borçları kötü ama bu borçları da çevirirse işler daha iyi de olabilir, yoluna da girebilir. Sığ bir tahta olduğu için, sermayesi küçük olduğu için, bu küçük sermaye rağmen büyük karlar elde edebildiği için kısmen beğendim diyebilirim. Evet arkadaşlar, bir sonraki daha acayip manyak bir halka arz. Ben ona gerçekten hayran kaldım, bayıldım. Taslak bir izahname ama bütün detaylar az çok belli olduğu için onu da çekeceğim. Abone olun, abone olmayanlar bir an önce abone olun, bildirimleri açın, beğenin. Daha iyi içerikler için de sizle beraber olmaya devam edeceğim. Borsa Patronu sizle para kazanmaya, kazandırmaya, paranıza, gücünüze güç katmaya devam edecek arkadaşlar. Hoşçakalın.